Sayın Valim, saygıdeğer milletvekillerim, il başkanım, çok değerli basın mensupları, bugün sizleri Muğla'dan sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Tabii Medeniyetler Beşiği Muğla'da şehrin ihtiyaçlarını konusunda, şehrin ihtiyaçlarını da görmek açısından bu ziyaretler bizler için çok kıymetli. Bu minvalde Sayın Valimiz ve milletvekillerimizle istişarelerimiz sonucunda ilimizin gerçek ihtiyaçları, işte önümüzdeki dönemde yatırım, yatırım planında olanlar, mevcut yatırım programlarında olanlar ve önümüzdeki dönemde şehrin ihtiyaçlarına yönelik de çalışmalarımızı ele aldık. Bu çalışmalar bizler için sadece projeler ve hizmet üretmek değil, aynı zamanda hem vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına cevap vermek ve dolayısıyla hizmet ve eser siyasetimizin de bir tezahürüdür. Hizmetlerimizi biz şehrin ihtiyaçlarına yönelik de şekillendiriyoruz. Muğla'da da doğurganlık hızımız bir nokta yirmi üç. Dolayısıyla burada da yaşlanan bir nüfusumuz var. Aynı zamanda da ailelere yönelik yeni çalışmalarımızı da ele aldık. Dolayısıyla bu çalışmalarımıza yönelik de istişarelerimizi gerçekleştirdik. Önümüzdeki dönemde inşallah Muğla'ya güzel yatırımlar da getirmeye devam edeceğiz. Bizleri şehirde ağırlayan, başta Sayın Valim olmak üzere bütün Muğlalı kardeşlerimize teşekkür etmek istiyorum. Çok e, değerli basın mensuplarımız, hizmet anlayışımızın temelinde güçlü bir sosyal devlet olma iradesi var. Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu vizyon doğrultusunda insanı merkeze alan bir sosyal hizmet anlayışı ger-, e, hayata geçiriyoruz ve geliştiriyoruz. Çocuklarımızın sağlıklı, güvenli ortamlarda büyümeleri, kadınların güçlendirilmesi, ailelerin daha güçlü, daha güvenli ortamda, e, yol alması, engelli bireylerimizin ve yaşlarımızın aktif ve sağlıklı yaşanmaları. Bu kapsamda bizler için çok değerli. Bu kapsamda Muğla'da son yirmi üç yılda yüz yirmi iki milyar liralık yatırım gerçekleştirdik. Bakanlık yatırım ve desteklerimiz ise sekiz nokta altı milyar lirayı aştı. Muğla'da sekiz sosyal hizmet merkezimizle vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. ASTEP ile iki bin on yedi yılından bu yana seksen dokuz bin yüz dokuz haneye bizzat ziyaretler gerçekleştirdik. Vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını doğrudan hanelerde tespit ettik. İki aile destek merkezimizde hem kadınların hem gençlerin hem de çocukların güçlenmesine, mesleki becerinin gelişmesine katkı sağlıyoruz. Çocuk hizmetlerimizi koruyucu aileden eğitim ve gelişim programlarına kadar çok geniş bir yelpazede ele alıyoruz. Evlatlarımızın ev ortamında sağlıkla büyümesini önemsiyoruz. Sosyal ve ekonomik destek hizmetleriyle çocukların ailelerin yanında büyümelerini sağlıyoruz. Bu kapsamda Muğla'da bin üç yüz on dört çocuğumuza sosyoekonomik destek sağlıyoruz. Bu kapsamda iki bin on ikiden bugüne üç yüz on üç nokta bir milyon liralık Muğla'ya destek aktardık. Diğer yandan kuruluşlarımızda yüz yirmi altı çocuğumuza bakım, eğitim ve rehberlik hizmeti sunuyoruz. Kadınların mesleki eğitimi, girişimcilik, rehberlik ve danışmanlık hizmetleriyle ger-, destekliyoruz. yirmi üç kadın kooperatifimize bu minvalle destek sağlıyoruz. Engelli bireyler için erişilebilirlik önceliğimizdir. İki bakım ve rehabilitasyon merkezimizde yüz kırk altı engelli bireyimize destek sağlıyoruz. Bu merkezde hem gündüz hiz-, bakım hizmeti veriyoruz. Diğer yandan finansmanı bakanlığımız tarafından sağlan-, sağlanan iki özel engelli bakım merkezimizde de yüz otuz dört engelli vatandaşımıza destek oluyoruz. İki huzur evi ile yaşlı bakım ve rehabilitasyon merkezinde iki yüz üç büyüğümüze destek veriyoruz. Evde bakım yardımıyla engelli ve bakıma ihtiyacı olan vatandaşlarımıza aslında çok önemli bir destek sağlıyoruz ayrıca. Bu sayede ailelerin yanında bakım hizmeti sunmaya devam ediyoruz. Muğla'da bugün bu ay dört bin doksan dokuz ailemize de bu hizmetten faydalandırıyoruz. iki bin altıdan beri evde bakım yardımına Muğla'ya aktarılan rakam ise bir nokta dokuz milyar liradır. Diğer yandan kimseyi geride bırakmama anlayışıyla hizmet veriyoruz. Dolayısıyla, e, Muğla'da da on dört sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarımızla devletimizin şefkat elini Muğla'nın her köşesine ulaştırıyoruz. iki bin üç iki bin yirmi beş yıllarında sosyal yardımlaşmaya altı nokta dört milyar lira kaynak aktardık ve Milas'a diğer yandan yatırım projelerimiz devam ediyor. Ee, üç yatırım projemizi tamamladık. Az önce e, valimiz ve milletvekillerimizle istişaremizde de Milas'a kazandıracağımız huzurevi, yaşlı bakım ve rehabilitasyon merkezinin yanında da bir de engelsiz yaşam merkezini en kısa sürede inşallah Muğla merkeze de kazandıracağız. Fethiye'de de hayata geçireceğimiz sosyal hizmet merkezimiz bulunmakla beraber şehrimizin diğer ilçelerindeki ihtiyaçları da ele aldık. İnşallah önümüzdeki süreçlerde bunları da Muğla'lı vatandaşlarımıza kazandıracağız. Bu iki merkezimizi de en kısa sürede Muğla'lı vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Çok değerli basın mensuplarımız, biliyorsunuz bu yıl Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle aile yılı olarak ilan edildi. Dolayısıyla biz de aileyi güçlendiren çalışmalarımızı da önceliklendiriyoruz. Yaşlanan nüfusumuzun ihtiyaçlarına bir yandan e, cevap verirken e, genç ve dinamik nüfus yapımızı korumaya yönelik de önemli adımlar attık. Bu, bu kapsamda seksen bir ilimizde yaygınlaştırdığımız Aile ve Gençlik Fonumuzdan da Muğlalı genç kardeşlerimiz faydalanıyor. E, bugüne kadar bin yüz seksen e, başvurumuzda Aile ve Gençlik Fonu'ndan genç çiftimiz, bin yüz seksen genç çiftimiz Muğla'dan başvurdu. Diğer yandan doğum yardım sistemimizi biliyorsunuz güçlendirmiştik. Özellikle ikinci ve üçüncü doğumdan itibaren de düzenli ve beş yıla yayılan bir doğum yardım sistemimizi de hayata geçirmiş olduk. Diğer yandan eğitim ve danışmanlık hizmetlerimizle gençlerimize yeni yuvalarında katkı sunuyoruz. Farkındalık çalışmalarımız ve ekonomik desteklerimiz de devam ediyor. Bu kapsamda ülke genelinde oluşturduğumuz ekonomik desteklerin yanı sıra da Muğla özelinde de özellikle farkındalık çalışmalarıyla beraber aile yılına özel çalışmalarımızı üniversitelerimizle, valiliklerimizle ve e, sivil toplum kuruluşlarımızla sürdürmeye devam ediyoruz. Çok e, saygıdeğer basın mensuplarımız, ülkemizin geleceği için çok önemli bir süreç biliyorsunuz geçiriyoruz. İki gün önce Gazi Meclisimizde şehit yakınlarımız, gazilerimiz temsilen S T K'larımızla beraber Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda kapsamlı bir sunum gerçekleştirdik. Şehit yakınlarımız ve gazilerimize yönelik sunduğumuz mevcut hizmetler, aynı zamanda yeni dönemde Terörsüz Türkiye sürecinde bakanlığımızın çalışmalarını da ele aldık ve yapacaklarımızı da paylaştık. Bakanlık olarak bu kardeşlik ikliminin daha da güçlendirmeyi asli bir görev olarak görüyoruz. Bu kapsamda seksen bir ilimizde Terörsüz Türkiye Kardeşlik Sofrası'nda şehit aileleri ve gazilerimizle bir araya geleceğiz. Biz dün olduğu gibi bugün de yarın da her daim şehit yakınlarımız ve gazilerimizle olduk, olmaya da devam edeceğiz. Bu kapsamda bu istişareler, bu sofralar bizler için çok çok kıymetli. Sayın Cumhurbaşkanımızın da dile getirdiği gibi Terörsüz Türkiye, şehit ailelerimiz ve gazilerimizle birlikte yürüttüğümüz bir süreç ve biz bu süreci inşallah onlarla birlikte inşa edeceğiz. Çok değerli basın mensuplarımız, biz de bu vesileyle tekrardan bu ziyaretimiz kapsamında bugün saha ziyaretlerimizde de ihtiyaçlarımızı tekrar yerinde tespit edeceğiz. Önümüzdeki dönemde inşallah Muğla'lı vatandaşlarımıza hizmet getirmeye, eser ve hizmet siyasetiyle de ve hizmetlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.